Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere trafik güvenliği dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini çözeceğim, anlatacağım. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur? Yolculuk sırasında aracın camından dışarı sarkabiliriz. Yanlış. Kaykaya binerken herhangi bir güvenlik önlemi almaya gerek yoktur. Bu da yanlış çünkü kask ve dizlik taksak çok iyi olur. Yaralanmamızı engeller çünkü düşebiliriz o yüzden. Bisikletimiz ile akrobatik hareketler yapabiliriz. Bu da yanlış. Oyun oynamak için oyun parklarını kullanmalıyız. İşte doğru cümle D şıkkında. D şıkkını işaretledik. iki. Ambulans ve itfaiye sürücülerinin hız ve yön değiştirme kurallarına uymama hakkına ne denir? Geçiş üstünlüğü, geçiş hakkı, geçiş sırası, geçme yönü. Doğru cevap geçiş üstünlüğü olacak. Çünkü itfaiye ve ambulans çok acil olarak gidebilir. Acil gitme esnasında e, yön değiştirme, hız kurallarına uymama hakkı vardır. Çünkü diyelim ki ambulans hasta yetiştiriyor hastaneye. Çok çabuk gitmesi gerekiyor. O yüzden hızlı gidebilir yani. İtfaiye de aynı şekilde bir yangına müdahale için çok hızlı gitmesi gerekebilir veya yön değiştirme kurallarına uymama hakkı vardır. Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen trafik levhaları ile anlamlarını eşleştiriniz diyor. Şimdi eşleştirme yapmadan önce kısa bir bilgi hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu şekilde mavi renkli ve karesel bölge veya dikdörtgensel bölge şeklindeki trafik levhaları bilgilendiricidir. Üçgen şeklinde olanlar uyarıcıdır. Gerektiğinde yasaklayıcıdır. Nasıl yasaklayıcı? Örneğin ben sürücüyüm, taşıtımla gidiyorum. Baktım bu levhayı gördüm ve burasının bir okul geçidi olduğunu anladım. Çünkü okul okula giden çocukların resimleri var. Ve eğer o anda okuldan çıkan çocuklar yolda yürüyorsa kesinlikle benim geçmem yasak. Onların önce benden önce geçmesi gerekiyor. Eğer çocuklar yoksa dikkatli bir şekilde yavaş yavaş geçebilirim. Yani beni hem uyarıyor hem de gerektiğinde yasaklıyor. Bakın bu da aynı. Neyse. Yuvarlak olanlar, daire şeklinde olanlar etrafı kırmızıysa kesinlikle yasak demektir. Mesela bakın kamyon giremez. İşte bir kamyon resmi var. Bu trafik levhasının olduğu yola kamyonun girmesi yasak demek. Ve biz bunu eşleştirelim. beş numarayı buraya koyalım. Böyle bir bilgilendirme de yapmış olduk. Işıklı işaret cihazı bakın yedi numarada. Bunu buraya koyalım. Okul geçidi az önce bahsetmiştik. Okula giden çocukların resimleri var. dört numara. Demiryolu geçidi bir numara.
Yaya geçidi, evet burada bilgi veriyor. Yayaların geçebileceği bir geçit olduğunu gösteriyor. üç numarayı buraya koyuyorum. Bisiklet giremez. Bakın buradaki bu levhanın olduğu yola bisikletin giremeyeceğini söylüyor. Çünkü yuvarlak ve etrafı kırmızı yasaklamış. Hastane, evet. Burada zaten hastanenin baş harfini, H harfini görüyoruz. Bu şekilde eşleştirmiş olduk. Bilgileri de hatırlamış olduk. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma araçlarına binerken ve inerken yapılmaması gereken bir davranıştır? Arka kapıdan binip ön kapıdan inmek, duraklarda binmek ve inmek, dikkatli ve sakin davranmak, sıra halinde inip binmek. Evet, yapılmaması gereken davranış A şıkkında. Tam tersi olacak. Ön kapıdan binmeliyiz, arka kapıdan inmeliyiz. Ama burada tam tersi yazıyor. beş. Ambulans ve itfaiye araçlarında bu şekilde tersten yazılmış ambulans ve itfaiye yazıları neden ters yazılır? Evet, bunu görmüşsünüzdür. Aracın önünde tersten yazmaktadır. İtfaiye sözcüğü de tersten yazmaktadır. Niye? Bunun sebebi neymiş? Değişik görünmesi için değil. İlgi çekmek için de değil. Diğer araçların aynalarından düz okunması için. Şimdi ben önde gidiyorum. Arkamdan bir ses duydum. Ambulans veya itfaiye geliyor. Siren sesi duydum. Aynadan baktığımda arkadan gelen aracın buradaki yazıyı düz okuyabilirim o zaman. Bakarım, ha ambulans geliyor. Çünkü ayna o oradaki ters yazıyı bana düz şekilde gösteriyor. Bu yüzden öndeki araçlar onlara yol versin diye tersten yazılıyor. Yani cevap C şıkkı. Bir nedeni yoktur. Bu da uygun değil. C şıkkını işaretledik. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde emniyet kemeri ile ilgili doğru bilgi verilmiştir? Emniyet kemerini sadece arka koltukta oturanlar takmalıdır. Yanlış bilgi. Sadece yetişkinler emniyet kemerini takmalıdır. Bu da yanlış. Herkes takmalı. Özel taşıtta bulunan herkes emniyet kemerini takmalıdır. Bu doğru bilgi. Emniyet kemeri takılması zorunlu değildir diyor. Bu da yanlış. Zorunludur. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Doğru bilgi C şıkkı. yedi. Karşıdan karşıya geçişlerde hangisi güvenli bir yol değildir? Hareket eden araçların ön veya arkasından geçmek, yaya geçidinin bulunduğu yerden geçmek, üst veya alt geçitlerden geçmek, trafik ışıklarının olduğu yerlerden geçmek. Doğru cevap A şıkkı. Bu güvenli değil. Hareket eden araçların hareket etmeyen bile olsa onların ön ve arkasından geçmemeliyiz. Evet, sekize bakalım. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin trafikle ilgisi yoktur?
Emniyet Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Genel Müdürlüğü. Doğru cevap D şıkkı olacak. Bunun ilgisi yoktur. Emniyet Genel Müdürlüğü evet ilgilidir. Çünkü trafik polisleri biliyorsunuz Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlıdır. Trafiğin işleyişini onlar yürütürler. Karayolları Genel Müdürlüğü sorumludur. Yolların bakımı, onarımı, trafik levhaları. Sağlık Bakanlığı da ilgisi vardır. Çünkü bir kaza olduğunda hemen ambulans geliyor, sağlık görevlileri geliyor, müdahale ediyorlar. Ama Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın herhangi bir ilgisi yok. dokuza bakalım. Karayollarına trafik işaret ve levhalarının konulmasının temel amacı nedir? Sürücülere yolun açık olduğunu göstermek, güvenli ve düzenli bir trafik ortamı sağlamak, araçların daha hızlı gitmelerine yardımcı olmak, yayaların yoldan geçmelerini yasaklamak. Doğru cevap B şıkkı olacak. Temel nedeni güvenli ve düzenli bir trafik ortamı sağlamak. Sadece araçlar için değil, yayalar için, diğer canlılar için, herkes için yani. onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi trafikte geçiş üstünlüğü olan taşıtlardan değildir? Polis arabası, ambulans, itfaiye ve otobüsler. Doğru cevap tabii ki otobüsler olacak. D şıkkını işaretledik. on bir. Bisiklet kullanırken aşağıdakilerden hangilerini kullanmamız gereklidir? Ben cevap şıklarını tek tek okumayacağım. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Evet, cevabımız C şıkkı olacak. Kask, dirseklik ve dizlik gereklidir. Ceket olmasa da olabilir. Diğer şıklarda ceket kelimesi vardı. Kask ve dizlik tamam. Burada da dizlik var, burada da kask var ama e, hepsi uygun değil. En uygun C şıkkı. on iki. Aşağıdaki ulaşım araçlarından hangisi demiryolu araçlarından biri değildir? Metro, otobüs, tramvay ve tren. Doğru cevap B şıkkı olacak. Otobüs karayolu aracıdır. Demiryolu üzerinde gitmez. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. on üç. Ulaşım türünü seçerken hangisine dikkat edilmez? Yani bir yerden bir yere gideceğiz. Ya kendi aracımızla veya toplu taşımayla, otobüsle veya trenle veya uçakla, herhangi biri olabilir. Ulaşım yani. Güvenli olmasına dikkat ederiz tabii ki. Ulaşımın süresi de bizim için önemli olabilir. Daha kısa gitmek isteyebiliriz. Daha çabuk işimiz vardır veya uzun yolu tercih edebiliriz. Süre önemli. Ulaşım aracının rengi, bu önemli değil. Ekonomik olmasına tabii parasına da bakmamız gerekir. Ama renk önemli değil. İster mavi renkli arabayla ister kırmızıyla gidebiliriz. Sorun yok yani. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürümesi için ayrılmış karayolu bölümüne ne ad verilir? Alt geçit, banket, okul geçidi ve üst geçit var. Doğru cevap banket.
Yani yaya kaldırımı olmayan yerlerde yayaların yürümesi için böyle yolların kenarında biraz boşluklar vardır. Bunlara banket deniyor. on beş. Trafik kazalarının en önemli sebebi nedir? Hava koşulları, insanların dikkatsizliği, yol koşulları, araç arızaları. Bunların hepsi önemli ama en önemlisi insanların dikkatsizliği. Çünkü trafik kazalarının çoğunluğu insanların dikkatsizliği sonucunda oluşuyor. on altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrasında yapılması gereken uygulamalardan biridir? yüz on iki acil yardım merkezini aramak, yaralıları kol ve bacaklarından tutarak çıkarmak, kaza yerinde kalabalık oluşturmak, hiçbir şey yapmadan beklemek. Tabii ki doğru cevap A şıkkı olacak. yüz on ikiyi arayıp yardım istemeliyiz. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi güvenli yolun özelliklerinden biridir? Bizi gideceğimiz en kısa zamanda ulaştıran yoldur. Bu uygun değil. Güvenli olmayabilir çünkü en kısa yoldan gideceğiz ama belki güvensiz bir yol, belki ışık yok, trafik levhası yok, yaya geçidi yok, değil mi? Üzerinde trafik işaret ve levhaları bulunan yoldur. İşte bu güvenli bir yol. Evimize en yakın yoldur diyor. Bu da güvenli olmayabilir. Tanıdığımız kişilerin evlerinin bulunduğu yoldur diyor. Bu da güvenli olmayabilir. Doğru cevap B şıkkı. En güvenli yol B şıkkında. on sekizinci soruya bakalım. Otomobil kullanmayı öğrenmek ve sürücü belgesi almak isteyen birisi ne yapmalıdır? Belediyeye başvurup bilgi almalıdır. Sürücü kursuna kayıt olup eğitim almalıdır. Bir şey yapmasına gerek yoktur. Trafiğe çıkıp araba kullanmalıdır diyor. Doğru cevap sürücü kursuna kayıt olup eğitim alması gerekiyor. on dokuz. Trafikte en önemli şey nedir? Taşıtları korumak, insan hayatı, bakımlı yollar, yaya geçitleri. Bunların hepsi önemli ama en önemlisini soruyor. En önemlisi insan hayatıdır. Birinci öncelik insanların hayatını korumak. Son sorumuza bakalım. yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçların özelliklerinden değildir diyor. Bu araçlar ancak görev halindeyken geçiş üstünlüğüne sahiptir. Doğru bir ifade. Bu araçlar görevde olmasalar da ışıklı ve sesli işaret kullanabilirler. Bu ifade doğru değil. İşaretleyeceğiz. Diğerlerine bakalım. Bu araçlar görev halinde olduğunu belirtmek için ışıklı ve sesli işaret kullanmak zorundadır. Eğer görevdeyse, bir ambulans hasta taşıyorsa ışıklarını açmak durumunda, sesini açmak durumunda, haber verecek etraftakilere, yani taşıtlara bana yol açın diyecek, çabuk gitmem gerekiyor diyecek. Bu araçların yüz elli metreden duyulabilecek düzeyde ses çıkaran cihazlar kullanırlar. Bu da doğru bir ifade. B şıkkı biz aradığımız yer ve işaretledik. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.